Kastamonu'da kendilerini peygamber ilan eden kadınları duymuş muydunuz? bin sekiz yüz yetmiş bir yılında o dönem Kastamonu'ya bağlı olan Devrek'te Dudu ve Esma adında iki kadın kendilerine vahiy geldiğini söyleyerek etraflarına yüzlerce kişi topladılar. Kayıtlara göre dini iddialarla ortaya çıksalar da asıl emelleri ekonomik sebepler dolayısıyla devlete baş kaldırmaktı. Mahkeme kayıtlarına Adatepe Fesat Cemiyeti olarak geçen hareket halkı etkilemek için sahte kerametlere başvuruyordu. Tıpkı Alamut'un Hasan Sabbah'ı gibi müritlerini birer fedaiye dönüştürerek kan donduran katliamlara imza attı. Çevre köylere giderek kendilerine katılmayanları dövüp öldürüyorlardı. Devlet bu olaylardan haberdar olunca bu hareket mensuplarını tutukladı ve isyana son verdi. Peygamber olduklarını iddia eden kadınlar ve elebaşları idam edilerek bu harekete tamamen son verildi.